Sara, sen ne seçildin bugün?
Söyleyeceğim ama kimseye söyleme. Ben vampir seçildim.
Sara, bu bence çok havalı bir şey.
Evet ve bugün kendimi tutamadım, Emir'i ısırdım. Onu ısırdığım için susturuldu. O artık yarın yeni oyuna kadar konuşmayacak.
Ama Sara, çocuğa yazık yani. Neden böyle bir şey yaptın?
Evet, biliyorum yazık ama yapmam gerekiyordu. Eğer rolünün sana söylediğini yapmazsan oyundan atılırsın.
Bunu bilmiyordum ben. Söylediğin iyi oldu biliyor musun Sara?
Neden? Mafya mısın yoksa?
Hayır canım. Normal sıradan köylüyüm ben. En iyi arkadaşımı da öldürecek değilim. Merhaba Emir, nasılsın? Aa, tabii ya, unuttum. Sen bugün susturulmuştun değil mi? Ve hiçbir şekilde konuşamıyorsun. Ee, şey, aslında Sara bana iyilik yapmış oldu. Emir, çok özür diliyorum. Bunu yapmak zorundayım. Çünkü son şansım, oyundan atılmak istemiyorum. Ee, o yüzden hoşça kal.